Sesinize, yüreğinize, duygunuza sağlık efendim. Yine bir Serdengeçti şiiri. Serdengeçti Radyo gururla sunar. Yazan ve seslendiren ben Serdengeçti. Efendim, Güneydoğu'da terörle mücadele ederken şehit olan Şehit Selçuk Paker askerimizi rahmetle anıyoruz efendim. Tüm şehitlerimizi ayrıca rahmetle anıyoruz. Şehit Selçuk Paker, Sur'un aslanı, Sur'un yiğidi, Sur'un Serdengeçtisi. Ümraniye'de doğdu bir yiğit evlat. Adı, adı Selçuk Paker. Yüreği bayrakla kanat. Çocukken yumrukla dövdü korkuyu. Büyüyünce vatan için seçti ordunun yolunu. Bordo beresi alnında, gözleri kararlı, vatan namustur dedi, yürüdü yaralı. Diyarbakır Sur'da çakmak çakmak gözlerle sokağa girdi, Allah diyerek, ölüme değil diriliğe. Kurşunlar yağarken bir tek geri adım atmadı yiğit. Kardeşi yere düşünce kendini siper yaptı. O an gökyüzü eğildi, ezanlar sustu bir an. Bir yiğit vuruldu. Ama yıkılmadı vatan. Adı Selçuk Paker'di. Tabuta sığmadı. Bedeni, tabuta sığmadı bedeni ama kalplere sığdı. Annesinin duası göğe aldı. Komutanı fısıldadı, Paker vuruldu ve herkes biliyordu. Şehadetle doğuldu. Şimdi Sur'un taşlarında hala yankısı var. Selçuk'un Allahu Ekber diye attığı naralar. Göğsünde ay yıldız, alnında ışık var. Adınla anılır her ezan, her bayrak ışık. Ey Selçuk Paker, sen gittin ama bir milletin onuru oldun orada. Toprak seni sakladı ama unutmadı, unutmadı, unutmadı. Her şehit duasında adını anarız biz. Selçuk Paker ve tüm şehitlerimiz unutulmadı. Rahmetle anıyoruz.